İyi günler kıymetli insanlar. Bugün günlerden yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç Cuma, saat on altı on beş. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, yirmi iki Nisan Cumartesi on dokuz Ümraniyespor sıfır, Beşiktaş iki, yirmi üç Nisan Pazar sıfır sıfır Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Alanyaspor üç, yirmi üç Nisan Pazar sıfır sıfır Hatayspor sıfır, Ankaragücü üç, yirmi üç Nisan Pazar on üç otuz Kasımpaşa bir, Konyaspor iki, yirmi üç Nisan Pazar on altı Adana Demirspor beş, Kayserispor üç, yirmi üç Nisan Pazar on dokuz Galatasaray üç, Fatih Karagümrük üç, yirmi dört Nisan Pazartesi on yedi Giresunspor iki, Başakşehir F K dört, yirmi dört Nisan Pazartesi yirmi Fenerbahçe üç, İstanbulspor üç, yirmi dört Nisan Pazartesi yirmi Antalyaspor bir, Sivasspor iki. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, yirmi sekiz Nisan Cuma yirmi Alanyaspor, Ümraniyespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi dokuz Nisan Cumartesi on altı Konyaspor, Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yirmi dokuz Nisan Cumartesi on altı Fatih Karagümrük, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yirmi dokuz Nisan Cumartesi on dokuz Ankaragücü, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Ankaragücü takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi dokuz Nisan Cumartesi on dokuz Sivasspor, Fenerbahçe maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. otuz Nisan Pazar sıfır sıfır Başakşehir F K, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Hatayspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. otuz Nisan Pazar sıfır sıfır Kayserispor, Gaziantep Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. otuz Nisan Pazar on dokuz Beşiktaş, Galatasaray maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. bir Mayıs Pazartesi yirmi İstanbulspor Giresunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Giresunspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.